Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama ile karşınızdayız. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi KPSS 50-55 puanla hem de mülakatsız toplam 50 personel alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından başvuru şartlarından ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğiz. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular online olacaktır arkadaşlar. Başvuru.nku.edu.tr/personel adresinden online başvuru yapabilirsiniz. Üye girişi yapmanız lazım arkadaşlar. Öncelikle zaten girdiğiniz zaman üye ol sekmesine tıklayıp üye olacaksınız. Sonrasında üye girişi yaparak online başvuru yapabilirsiniz. 6 Ocak'ta başladı ve 20 Ocak saat 23.59'da sona erecektir. Alım mülakat alımdır. Yazılı veya sözlü sınav olmadan sadece KPSS puan üstünlüğüne göre alımlar yapılacaktır. Başvuru linki ve ilan ilk yorumdadır. Oradan online başvuru yapabilirsiniz. Gelelim şimdi bu alımın kadro dağılımına. 15 hemşire alınacaktır. Lisans hemşirelik mezunları başvuru yapabileceklerdir. 1 anestezi teknikeri, 1 patoloji laboratuvar teknikeri, 1 tıbbi görüntüleme teknikeri, 1 ameliyathane teknikeri, 2 diyaliz, 2 tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, 1 ağız ve diş sağlığı teknikeri, 1 diş protez teknikeri, 3 büro personeli alınacaktır arkadaşlar. Bu kadroya işletme, iktisat, maliye, çalışma ekonomisi, muhasebe, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, siyaset bilimi uluslararası ilişkiler lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. Yine arkadaşlar 2 büro personeli alınacaktır. Bu kadroya bölüm fark etmeksizin tüm ön lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. Bir şoför alınacaktır. Tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. 18 destek personeli alınacaktır arkadaşlar. Temizlik için alım yapılacaktır. Buna dikkat edelim. Buna da arkadaşlar tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. Son olarak yine bir destek personeli kalorifer işi için alınacaktır arkadaşlar. Yine tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabilecekler. Sonra kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. Lisans ve ön lisans kadroları için en az 55 ve üstü alanlar, lise kadroları için ise en az 50 ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. 2024 KPSS puanı geçerlidir. Destek personeli kadrolarında 35 yaş sınırı bulunmaktadır. Ona dikkat edelim. Alım mülakat alındır. Yazılı veya sözlü sınav olmayacaktır. KPSS puanına göre alımlar yapılacaktır ve yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca detaylar ilk yorumda. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca alımlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.